Valla 1-0 olsun, bizim olsun bir Diyarbakırlı olarak Muş'u destekliyor. Burası Muş'tur, havası hoştur derim. Yarın Adana'da kazanıp Muş'ta o büyük kutlamayı yapsın.
2-1 alırız diye düşünüyorum. Yani Muşspor'a buradan tüm Muş halkı olarak tebrik etmek istiyorum. Yani ve alacağımızı düşünüyorum gerçekten. Hani geçen sene de zaten Erbaaspor'a karşı penaltılardan şey yapmıştık. İkinci lige yükselememiştik. Bu sefer yükseleceğimizi düşünüyorum.
2-0 alırız, büyük ihtimal şampiyon oluruz. Muşspor'un destekçisiyim, gurur duyuyorum Muşspor'la. Şampiyon olacağız.
Bence 3-1 Muşspor alır.
Muşspor'a bir şeyler söylemek ister misiniz?
Muşspor'u çok seviyoruz. İnşallah kazanırız.
2-1 tahminimce. İnşallah ikinci lige de çıkar.
Vallahi Rabbim nasip verirse, ediyorsa biz her türlü alacağız da ama skor olarak şu an için 2-1 Muşspor'un alacağını düşünüyorum. O maçın uzatmalara kesinlikle gitmeyeceğini düşünüyorum. Takım olarak da çok iyiyiz. İyi bir adapte olduk. İyi bir başarı da yakaladık. İnşallah büyük başkanla güzel bir şekilde bu seriyi yakalayıp şampiyon olacağız. Ve o kupa Muş'a gelecek.
Bence 2-1. Bence Muşspor kazanır. Başarılar dilerim ikinci lig yolunda.
İnşallah 3-1 atacağız. 3-1. İnşallah ikinci ligde başarılı oluruz.
2-1 Muşspor alır. Başarılar.
2-1 alır inşallah. Muşspor geçen sene elendi. Son 93 artıda son saniyelerde elendi. İnşallah bu sene inşallah iyi olur. Allah'ın izni kuvvetiyle bu sene şampiyon oluruz.
Bence 2-1 Muş alır ya da penaltılaşmalara gider. Kalbimiz Muşspor'la, her zaman onu destekleyeceğiz.
Ben 3-1 biteceğini düşünüyorum. Muşspor alır. Taraftar olarak her zaman yanlarınızdayız. Başarılar diliyoruz. Umarım kazanırız.
Şöyle bir şey var ki gönül ister ki Muşspor'umuzu Süper Lig'de de görelim. Ama benim tahminim bence berabere biter ve penaltılarda Muşspor alır. İki farkla. Yani geçen sezon olmadı, bu sene kesin çıkar.
Muşspor'a bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani tüm gönlümce böyle nasıl söyleyeyim, hani kelimeler kifayetsiz sığmaz da gerçekten başarıların devamını temenni diliyorum diyebilirim.
Ya büyük ihtimalle ya 3-1 biter ya da 3-2 biter diye düşünüyorum.
Kim alır?
Muşspor. Ben onlara Allah yardımcı olsun.
Ben Muşspor 3-1 almasını düşünüyorum. Muşspor güçlü bir takımdır. Ben şahsen Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'yi bırakmışım, şu anda Muşspor'u tutuyorum. Değil memleket olarak, takım olarak. Ama Muşspor almaz zorundadır ve alacaktır Allah'ın izniyle. Öyle düşünüyorum.
2-1 Muşspor alır diye düşünüyorum. Geçen sene finalde bizi hayal kırıklığına uğrattılar. Bu sene öyle şeyin olmasını istemiyorum. Buradan canı gönülden başarılar diliyorum.
Yani geçen sene kazanamadık, şampiyon olamadık ama bu sefer inanıyorum. Bence 2-0 ya da 2-1 olabilir. Yani olur, başarılar dilerim.
Son maçta Muşspor iyi oynadı bayağı.
1-0 olsun, 2-0 olsun bizim olsun ya. Başarılar şimdiden.
Bence Muşspor 2-1 alır. Yani bu yolda onlara başarılar diliyorum.
3-2 yener Spor'a başarılar dilerim ikinci bölümde. İnşallah kazanır.
2-1 yoksa 3-1 Muşspor kazanır diye düşünüyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah kazanırlar.
2-1 şey alır, Muşspor alır. Başarılar dilerim.